Üç.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Biz ne yapıyoruz bugün?
Balık
Balık oynuyoruz. Tuna'nın en sevdiği şarkı çünkü ne? Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Şimdi bir tane fanusumuz vardı böyle. Fanusumuza su doldurduk. Biz değil mi? Şimdi ee, bu neymiş ya? Tuna bu ne?
Balık mı? Bu ne?
Bu ne?
Balık mı?
Balina. Ama o çok büyük. Bizim akvaryumumuzdaki suyu dökebilir. Bunlar neymiş? Balıkları bize tanıtır mısın? Mesela bu ne?
Köpek balığı.
Bu köpek balığı mı?
Köpek.
Emin misin?
Emin.
Tamam, köpek balığı olsun. Bunun ağzı açık baksana. Su dolar mı bunun içine sence?
Doğru.
Peki bu ne? Bu ne?
Köpek balığı.
Bak bu köpek balığı işte.
Köpek balığı.
Evet bu?
Köpek balığı.
Bu da mı köpek balığı? Tamam, bu da köpek balığı olsun. Bunlar ne balığı peki? Hı? Hı? Bu köpek balığı ne yapıyor ya? Her yere su döktün ama sen. Dökebilirsin anneciğim. O su dö- dökülebilir diye serdim ben onu. Bu ne peki? Bu ne?
Adakak.
Ahtapot mu? Buna basınca böyle su şey yapıyor. Ama bu küçük gelebilir bunun için. Ahtapot ne yer? Denizde yaşar değil mi?
Denizde
Evet, denizde yaşar. Şimdi biz balıklarımızı atalım bunun içine. Hadi hangi balıkları atacaksın? Rengini söyle bana.
Yeşil.
Evet, yeşil balığı. At bakalım yeşil balığımız içeri. Sonra da onun o oltayla balık mı tutacağız biz seninle?
Balık, balık tutacağız.
Süper. Sonra da pişirir yeriz, olur mu? Önce balıklarımızı atalım. İçine atalım önce. Akvaryumun içine atalım küçük balıkları.
Küçük.
Önce yeşil balığı at istersen. Yeşil balık var ya, bu yeşil balığı at istersen böyle. Lak. Öbür balığı at. Bu ne renk? Bu ne renk? Bu ne?
Bunu atacağım.
Onu da at. Bu ne renk peki?
Mavi.
Mavi. Bunu da atayım mı?
Koyalım bunu.
Ne atacaksın?
Bunu.
Hadi at bakalım. İçine at. Hadi at bakalım içine. Hop. Ama atman lazım ki onunla da tutasın. Sen şey atmadın ki, suya atmadın. Hop. Suya, suda yüzüyor böyle. Den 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 den. Koy.
Mı?
Koy, oraya koy.
Koydum.
Ne yapacağız şimdi? Balık atacak mısın sen peki balık tutmak için? Balık atman lazım. Hadi içine balık at sen bir tane. Küçük balıklardan at ki tutmamız kolay olsun ama. Hadi bakalım, ne renk o balık? O balık ne renk?
İçelim.
Ay, o balık yeşil mi? O balık sarı.
Şunu şunu.
Evet. Bu, bu balık ne renk? Bu balık ne renk?
Orada kal.
Bu balık ne renk? Hı?
Orada kal.
Atakokku şey oltayla tutamayız ki ama biz. Öyle değil mi? Hop, boğuldum ben, boğuldum. Kurtarın beni, kurtarın beni, boğuldum. Atakok boğulmuş oğlum. Boğulmuş olabilir mi? Aa bak suyun üzerinde yüzüyor, gördün mü? Bak. Bak suyun üzerinde yüzüyor. Normalde pil takıyorsun buna. Denizde, denize gittiğimizde yapalım, tamam mı? Ya da büyük havuz daha sıcak olduğu zaman, büyük havuzu terasa çıkardığımız zaman bunu açacağız böyle, basacağız. Evet, oraya pil koyuyoruz.
Açacağız.
Bir de ses çıkartıyor. Bu alan çok küçük olduğu için burada yüzemez.
Adamı zaman.
Ne atıyoruz bunun içine peki? Balıklarımızın hepsini atalım bence bunun için, olur mu? Küçük balıklarımızın hepsini aç atalım böyle. Bak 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 böyle. Hoppa. Öbürküleri de at hadi.
Hoppa.
Hoppa. Öbürküleri de at. Yeşilleri de at.
Bunu işili.
Tamam, onu da at. Hadi at bakalım. Hepsini at.
Kocaman oldu.
Hepsini at. Oltayla tutmaya çalışalım.
Kocaman oldu. Kocaman oldu.
Oo evet.
Kocaman.
Hadi onları da at. Hepsini tutmaya çalışalım. Küçük balıkları da at. Hepsini tutmaya çalışalım.
Yeşil. Yeşil.
At bakalım. Onu da at.
Bunu.
Oltamız şimdiden tutmuş onu ya. Hadi at bakalım içine. Yok yok, oltaya tutmadan direkt at. Balıkları atalım onun içine böyle. Böyle. At, atayım mı ben?
Güzel. Açayım mı?
Sen at. Evet sen at Tuna. Hadi at bakalım. Hoppa. Hadi susuz kalmış balıklar. Hadi suya.
Hoppa.
Hoppa. Hepsini attın mı?
Sina.
Hoppa, onu da attın. Şimdi oltamızla hadi at bakalım. Oltamızla balık tutabilecek misin?
Bırak
Hadi bakalım.
tutuyorum.
Aa, oltanın ucunda zaten balık var. Değil mi? Oltada zaten balık takılı. Hoppa. Hadi bakalım tutmaya çalış. Oltayı gönder.
Kocaman oldu.
Kocaman balık oldu değil mi bunlar? Şişti mi yoksa suda bunlar ya? Yok, şişmemiş. Kocaman balıklar burada bak. Ağızları açık.
Kocaman oldu.
Ciğerleri bile gözüküyor bak.
Kocaman oldu.
Bunun göz açık mı? Bunun açık değil. Onun açık mı? Onun ağzı açık mı? Yedi sizi, yedi sizi, yedi sizi. Hadi şeyle e, oltayla balık tutmaya çalışalım hadi. Hadi bakalım at. Oltayı gönder. Gönder oltayı. Acaba Tuna balık tutabilecek mi?
Bak. Sarılabiliyor.
Oo, çıkabiliyor evet. Oo, sudan çıktı. Hadi at bakalım. Oltayı at. Ba- içinden balık tutalım hadi. Oltan nerede oltan?
Bu da
Evet at hadi bakalım. Ama elinle olmaz. Balı oltayı at. Hadi bakalım. Çek bakalım, çek bakalım oltayı sar. <gasps> Kocaman balık tuttu. Hem de yeşil. Tuna, kocaman balık tuttun anneciğim. Yaşasın. Bakalım.
çıkartabilecek mi anne?
Çıkartabiliriz tabii ki bak. Burada tuttuğumuz balıkları buraya koyalım. Hadi bir tane daha at.
Elimde mi?
Burada.
O da kokusulabilir mi?
Sürebilir tabii ki, koyabilirsin içine. Ama balıkların hepsi, hiçbirini tutmadık ki biz daha. Elimizle almayı tercih ediyoruz balıkları, evet. Hadi bakalım.
Kocaman oldu.
Hangi balığı çok sevdin sen peki? Hadi bunları da atalım o zaman içine. Aa,
Büyük bu.
büyük olsun. Aa, küçük balıkları yer mi sence büyük balıklar? Hadi bunu da atalım. Aa, küçük balıkları yer mi sence bu büyük balık? Ha? Aa, suyun içine sokalım.
Hemen.
Dışarıda kalmasınlar, susuz kalmasınlar. Değil mi Tuna?
O da kokusulabilir mi?
Sığmaz bence. Bunu da atalım. Bence sığmaz ahtakok buraya.
Bu,
Ahtakoku başka zaman deneriz, olur mu?
bu zaman
O sığmaz. Ahtakoku başka zaman deneriz, olur mu Tuna? Tamam mı?
ben deneyeceğim.
Hadi teşekkür et.
Teşekkürler.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz balıklarla oynamaya devam ediyoruz.
Bu kadar devim. Ben yapacağım.
Sen yapacaksın. Tabii ki sen yapacaksın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.